Yani kötü bir ilk yarı Fenerbahçe'den konuşulacak çok şey var. Ee, ilk on bir böyle bekliyorduk ama böyle olmadı. Rıdvan sol bek olur herhalde falan gibi bir dizmişti UEFA. Ee, şu adamın adı Baron mıydı neydi? Baron yazdım. Ee, ama bayağı bir farklı bir şey denediler. Yani önceki maçlardan da farklı bir şey denediler ve Mourinho'nun bütün planını alt üst etti. Pasifize etmeyi başardılar. Bak şimdi Proper'i böyle dizdi. Suttar, Rıdvan sağ kanat beki oynadı. Tavernier üçüncü stoper oynadı. Ee, Jefte'yi sol kanat beki yaptı. Cerny ile Diomandi'yi de Cerny ile Diomandi'yi de iki on numara gibi yaptı. E şimdi bunu gördün. Bunu hepiniz görüyorsunuz değil mi? Şu beşgen. Beşgen. Tadic zaten savunmada yok. İleri at Tadic'i. Beşgene karşı iki. Mücadele etmeye çalışıyor. Yani şu anda Rangers'ın oyunu Fenerbahçe'ye beşe iki antrenman yaptırıyor bu beşli şu anda. Ve Fenerbahçe buna uyamadığı için e, skorda iyi bir yere doğru gitmiyor. Yani oyun olarak ben ikinci yarıda Fenerbahçe'nin çevireceğini ve Mourinho'nun buna çözüm bulacağını tahmin ediyorum. Yani Tadic'i çıkarıp Mert Hakan'ı alıp orta sahayı çoğaltmak olabilir. E, Szymański ile Amrabat bu arada böyle oynuyor. Skriniar merkezde başladı. E, o da garip. O da garip. Skriniar merkezde başladı. Muhtemelen tek santrafor pasifize etsin diye ama golde, ikinci golde Skriniar da hatalı. Yani rakip savunmacıyı Cerny'yi beş metre geriden takip etti Skriniar. Tam pas verecekken hamle hatası yaptı. Arka taraftan çok rahat bitirdiler pozisyonu. E, Çağlar çıktı tabii bu arada. Djiku girdi onun yerine. Djiku girdi. Golünü de attı. Çok güzel gol attı. Onlar da Proper kafa sakatlığı yaşadığı için oyuncu değişikliği de sayılmayacak. Onun yerine de Balogun girdi. Ve Fenerbahçe yeteri kadar üretken değil bence. Evet, bir iki pozisyon var. E, son saniyelerde de net pozisyonlar oldu. E, bence elle var gibi gözüküyordu ama yakın çekim göremedim. Zaten koşa koşa yayına geldim. E, ama Fenerbahçe iyi değil. Yani ilk on birde beklentimizin dışında Fenerbahçe'de Skriniar'ın sağda değil merkezde olması oldu. Çünkü Çağlar'ın merkez olması bence daha doğru olurdu. Çok geri kaçarak oynayan bir oyuncu olduğu için. Diğer tarafta dediğim gibi Rıdvan'ın sağda olması bence hiçbir şey, yani çok bir şey getirdi diyemem onlara. Ama bu sistemle oynamaları merkezde çok rahat çoğalıyorlar. Hatta Cerny çok iyi değil gibi düşünürken ben tam onunla ilgili not alırken Cerny gol attı. E, çünkü tek başına merkezden yardırdı. Şu anda Fenerbahçe'de Szymański birinci golün ana sorumlusu zaten. Yine Skriniar da birinci golde de hatalı. Szymański buradan savunmadan çıkarmaya çalışırken çalıma giriyor, kaptırıyor. Sonra bir daha deniyor, bir daha kaptırıyor. Sonra Skriniar topu alıyor. O da uzaklaştırırken rakibin üstüne doğru vurduğu için Diomande'den sekiyor, bir anda Dessers'ın önüne düşüyor. Yani burada Skriniar'da, Szymański'de hatalı golde. İkinci golde yine Szymański hatalı, yine Amrabat hatalı. Şimdi bununla ilgili bir iki görsel getireceğim maçta. Çünkü pozisyonu geri aldım ve e, fotoğraflarını çıkardım. Çünkü ikinci gol saçmalık yani. Bütün maçın özeti şu, şu beşgeni unutmayın. Bütün maçın özeti ikinci gol. Geliyor şimdi.
İndirebilirsem Berkcan'a atmıştım çünkü. Ve yani Amrabat dakika kırk beş artı bir rakip takım kontra atağa çıkıyor. Şurada bir üçgen kurup kontraya çıkacaklar. Bütün maç yaptıkları şey şu, o zaten. Yani savunmada üç kişi oldukları için Fenerbahçe iki kişi basıyor. Fenerbahçe savunmada eksiği de eksik kalıyor. Baskıda eksik kalıyor. Hemen kim iki kişiye basıyorsa diğeri boş kalıyor. Üçüncü kişi hemen beke oynuyor. Bekten sonra çıkıyorlar. Bekten merkeze iniyorlar. Merkezden bekle tekrardan verkaç yapıyorlar. Ondan sonra buradaki on numarayla gerekirse bir daha verkaç yapıyorlar ya da on numara. Lan şunu da beşgene <laughs> bastım diye. E, merkezdeki oyuncu da yardırıyor gidiyor. Ya dikine oynuyor ya terse dönüyor. Buradan sonra zaten onların yaratıcılığına kalıyor. Çok becerikli olmadıkları için neyse ki bitiremiyorlar. Zaten birkaç kere şuradan şut çektiler hatırlarsanız. İki kere üç kere buradan geldiler. Ee, şeyleri indireceğim şimdi. Pozisyonları indireceğim, göstereceğim. Bak şimdi geliyor hepsi. Hepsini açacağım, tek seferde göstermeye çalışacağım. Şimdi mesela şöyle yapalım. Geliyor. Bir tane site açmam gerekiyor ki gösterebileyim. Bak. Bu Dzeko'nun çalıma girmeye çalıştığı an. Ama benim ihtiyacım olan an bu değildi. Bir saniye. kırk. Şu lazım bana. Heh. Buradan çıkıyor. Bak iki kişi basıyor. Zaten Dzeko'nun nereye bastığı belli değil burada. İki kişi bastı Fenerbahçe. Üçüncü kişiye yani e, Butland sol tarafa döndü. Devamında şöyle bir anımız var. Bu değil pardon. Şöyle bir anımız var o zaman. Tahmin ediyorum. Bu da değilmiş. Şu o zaman. Tamam. Heh, devamında Dzeko burada baskıyı yapmaya devam ediyor. Szymański oradaki oyuncuya basmaya gelmeye geçtim. Buraya da baskı yapmıyor. Şuraya da baskı yapmıyor. Szymański boşluğu tutuyor şu anda arkadaşlar. Szymański hiçbir işe yaramıyor. Amrabat'ta takılıyor. Sonra bu pozisyonun devamı şu olması lazım artık. Devamında merkezden yardırıyorlar. Ha pardon, Dzeko kaptırıyor. Dzeko burada alıyor topu Fenerbahçe. Dzeko kaptırıyor. Devamında merkezden alıyorlar, yardırıyorlar. Amrabat burada boşta. Szymański burada boşta. Şu Szymański arkadaşlar. Demin bomboş yeri tutuyordu ya. O yüzden burada bomboş takılıyor. Etrafında kimse yok bakın. Nerede? Şurada bir tane kel var bak. O herhalde şeylerin oyuncusu. Onun dışında kimse yok. Rangers'ın tutabileceği. Rakip takım hücuma çıkıyor. Amrabat baskıda başarısız oluyor. Bir sonraki sahne Çerni bomboş. Çerni bomboş. Etrafında kimse yok. Skriniar beş metre uzakta savunma yapıyor. Djiku boşluğa koşuyor. Yusuf şuraya gidecek adamı koşmaya çalışıyor. Arkada Amrabat yok. Szymański burada. Savunma yok. Tadic buradan gelmeye çalışıyor falan. Sonraki sahne zaten Sonraki sahne içeri gidiyor. Şuradan göstereyim daha iyi anlaşılacak. Pozisyonun başlangıcı. Dzeko burada. Tavernier ile şey, Sutar'a basıyorlar. Sanki üç kişi değillermiş gibi. Butland'da top. Butland geliyor. Balogun'a veriyor. Balogun burada çok rahat. Balogun gidiyor abi. Balogun giderken Szymański buraya basmıyor. Balogun Jefte'ye veriyor bu arada. Ee, buradaki oyuncuya basmıyor Szymański. Buradan giden oyuncuya hiçbir şey yapmıyor. Böyle takılıyor. Hava boşlukta duruyor. Ve buraya atamayacağı şekilde de durmuyor. Yani buraya istese atabilir Jefte buradan hala. O şekilde de durmuyor. Yani böyle boşlukta takılıyor Szymański. Ondan sonra atıyorlar. Sekiyor top. E, tekrardan Fenerbahçe'de kalıyor. Şans. Dzeko burada mücadeleye giriyor. İki kişi arasından çıkamıyor. Ondan sonra <clears throat> Szymański burada kaldı ya. Topu kaybediyorlar. Amrabat buraya basıyor. Amrabat buraya bastığı an zaten kimse kalmadı burada. Ondan sonra buradan Çerni alıyor topu. Çerni tek başına gidiyor topla birlikte. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Skriniar dediğim gibi beş metre ötede. Dessers zaten burada topu Cerny'nin aldığını gördüğü gibi çapraz koşu atıyor. Dışarı doğru gidiyor. Yusuf'u birlikte götürüyor. Bir tane stoperi eksiltiyor burada. Tek, üç stoper olmasına rağmen birini Dessers eksiltiyor. Skriniar uzaktan takip ediyor. Çerni geliyor. Skriniar hala geri gidiyor. Çerni hala geliyor. İnatla geliyor. Skriniar hala geri gidiyor. Ondan sonra Çerni tam pas vereceği anda Skriniar hamle yapıyor. Çerni arkaya atıyor. Dessers alıyor. Dessers en arkaya doğru bırakıyor. Djiku da pozisyon öncesinde uyuduğu için burada Diomande'ye konsantre olduğu için arka tarafa doğru Çerni çok rahat gidiyor ve bitiriyor. Yani bu gol tamamen çalışılmış bir gol. Niye çalışılmış? Çünkü maçın başından beri zaten bunu yapıyorlar. <clears throat> Sürekli e, ön tarafta Fenerbahçe basmaya çalışıyor. Ama basmaya çalışırken üç kişi maksimum basıyor Fenerbahçe. Hani bazen En-Nesyri, Tadic de basıyor. üç kişi basıyor ama orta saha bomboş. Szymański hiçbir şekilde öndeki baskıya katılmıyor. Szymański katılsa bile Amrabat burada bomboş kalıyor. Tek başına kalıyor. Amrabat bitti. Maçtan önce bugün e, gündüz yayınında konuşurken şey söylemişti bir arkadaşımız. Amrabat rakibin üstüne gelmesini seven bir adam. Ve Amrabat önde basamıyor. Yani bastığı zaman ağır kalıyor zaten. <clears throat> Çok rahat sıyrılıyorlar. Ve önde basamıyor. Burada tek başına kalıyor. E, Szymański bassa bile ki zaten burada saçma olan ben niye böyle oynamıyor onu da anlamıyorum. Bu, bu şekilde devam ediyor. İnatla Szymański sağda gidiyor. E çünkü Szymański solda oynamaya alışık. Amrabat Fred'le oynarken sağda oynamaya alışıktı. Şu anda ikisi de alışık olmadığı yerde oynuyor bence. Bu da saçma. Onu geçtim. Szymański de önde yeteri kadar basmıyor. Yani Szymański Fred olduğu zaman Fred'in hem driblingle ne kadar baskı kırabildiğini görüyorduk. Ki bunu maçtan önce yine konuşmuştuk. Hem de Szymański belki onu yapar diyorduk. Szymański hücum olarak bunu da yapmıyor. Üstelik savunma anlamında da çok eksik. Çünkü önde baskıya, prese katkıda bulunmuyor. Ve sürekli eksik kalıyor Fenerbahçe. Sürekli eksik kalıyor. Orta saha sürekli eksik yani. Ve bunun çözümü ne şu anda? Orta sahayı arttırmak olabilir. E, hocanın burada bir Mert Hakan yanlış hamlesi olabilir. Ben Amrabat'ı çıkarırım şu an. Ya da kırk beş artıncı dakika, kırk beş artı, kırk beş artı bir. Şu anda böyle dakika dakika notlarıma bakmayacağız. Maç sonunda bakarız ona. kırk beş artı Şey var ya, ben videosunu çektim artık. Amrabat yürüyor. Yani rakip takım hücuma çıkacak. Amrabat hafif tempoda gidiyor. Tadic falan bile depa, Dzeko te, şey depar atmaya çalışıyor. Bir keresinde orta saha o kadar boş kaldı ki En-Nesyri depar atmak zorunda kaldı geriye. Neredesiniz falan diyor. Çünkü En-Nesyri ile Dzeko önde basıyor. Tadic desteğe geliyor. Bir anda burası bomboş gidiyor. Baron alıyor atıyorum, bir anda bomboş gidiyor. E, neredesiniz oğlum diyor. Yani neredesiniz? Kim kapatacak burayı diyor. En-Nesyri koşuyor geriye. Böyle bir plansızlık olmaz. Ha, diğer tarafta bu arada neyi çok iyi yaptılar? Çok hızlı tek pas yapıyorlar. Çok hızlı topun yönünü değiştiriyorlar. Hatta bir tane çizilmiş bir atakları vardı resmen. Buradan Jeff de sol kanattan sağ kanada dönüyor Rıdvan'a. Rıdvan tekte kontrol ediyor. Tavernier buradan stoper olmasına rağmen normalde orijini sağ bek ya, buradan yardırıyor, Tavernier'in önüne bırakıyor. Tavernier götürüyor, buradan üçgen pas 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 sola doğru getiriyorlar. En son sol tarafta atağı başlatan Jeff de şutla pozisyonu bitiriyor. Yani bu direkt çalışılmış bir pozisyon demek. Fenerbahçe çok çok rehavetli başladı bence. E, bu arada tribünü tebrik etmek lazım. Normal şartlarda bir Avrupa maçında üstelik <clears throat> çok gaza gelinerek, yani Fenerbahçe kesin kazanacak gibi çıkılan bir maçta Fenerbahçe erken bir dakikada gol yerse normalde taraftar sus pus oluyordu. Bir beş dakika sessizlikten sonra özellikle Çağlar'ın sakatlığı, oyuncu değişikliği vesaire sonrasında taraftar çok iyiydi. E, tebrik etmek lazım. En azından bu e, kara bulutların, camia üstündeki kara bulutların atıldığını gösteren bir şey bu. O yüzden sakin sakin e, maçın çevrilebileceğini ben düşünüyorum. Fenerbahçe çok daha kaliteli bir takım Rangers'tan. E, birazdan süper chatlere bakacağım bu arada. Daha özel bir notum var mı diye bakıyorum. Ama önemli olan notlar, Fred'siz Fenerbahçe basamıyor. Çünkü Fred, de, Fred orada çok fazla konuşuyor normalde. Şöyle yap böyle yap falan diyor. E şimdi Amrabat hiç konuşmuyor. E Szymański hiç konuşmuyor. İkisi de böyle görev adamı. Tamam böyle böyle durup abi bana görev verin de yapayım diyen adamlar. Orada Fred gibi konuşacak, onları yönlendirecek bir adam yok. Tadic'le, yani Tadic ve Dzeko kaptan. Ama onlar önde olduğu için arkada ne olup bittiğini görmüyorlar. Sürekli onlara bastığında arkada boşluk çıkınca eksik kalıyor Fenerbahçe. Neyse. Söyleyeceklerim bu şekilde. Neler kaçıyor ya? İkinci yarı acil Mert Hakan demiş Phoenix. elli beş lira göndermiş. Teşekkür ederim. Akif Güven Çağlar çok kötü bir oyuncu. Ayağı hiç yok, pas yok demiş. yirmi iki lira göndermiş. Teşekkür ederim. Çağlar'lık ne sorun buldum bu maçta bilmiyorum abi. Adam on dakika oynadı. Çizgiden çıkardı bence. Yani saçma sapan bir şekilde girdi. Yani milimetrik girdi o. Bu maçta Çağlar'lık hiçbir şey bulmam. Oynamadı bile adam zaten. Talisca giriyor demiş Yibit. Bilmiyorum. Görmüyorum şu anda. Başlıyor mu? Giriyor. Semih de yazmış. Talisca girmiş. Güzel. Güzel. Yani e, maç sonu üç bir biter diye tahmin ediyorum demiş Lacivert. Ben sanmıyorum. Fenerbahçe'nin çevireceğini düşünüyorum. Skriniar yapamaz mı liderlik? Enes. Skriniar normalde lider bir oyuncu. Bugün sessiz ama ben niye burada oynadığını anlamadım dediğim gibi. Skriniar sahada olduğu zaman çünkü topla bayağı çıkan bir oyuncuydu. Gitmediği zaman takım zorla götüren bir oyuncuydu. Merkezde kaldığı için onun da maksimum yapabileceği yan pas yan pas oluyor. Djiku'ya veriyor. Djiku alıyor. Mert'e veriyor. E sonra ne olacak? Mert orta açıyor. Ya da Mert veriyor Szymański'ye, buradan orta açıyor Fenerbahçe. E, ne anlamı var ki o zaman?
Çok saçma bir oyun var içeride. Umarım düzelir Fenerbahçe demiş. Bir topun peşinde. Talisca girmiş. <clears throat> Talisca da yavaş bu çözüm. Talisca kimin yerine girdi arkadaşlar? <clears throat> Talisca kimin yerine girdi? <clears throat> Tam İsmail'lik maçtı demiş Buğran. Evet, kesinlikle bu İsmail'lik maçtı yani. Djiku varken Skriniar sağ oynayamaz demiş Emin. Daha ısınıyormuş. Tadic yerine diyorlar. Ya bence Dzeko yerine de olabilir. Tadic kötü değil ancak savunmayı eksik bırakıyor. E burada Tadic savunmayı eksik bırakıyor diye Tadic'i çıkarıp Talisca'yı alırsan bir çözüm olmaz bence. Savunma eksik. Yani burada orta sahada pas yapacak adam lazım. Amrabat'ı gerçekten hiç beğenmiyorum. E, Szymański de iki golle de hatalı. Dediğim gibi ikinci golün başında burada saçma sapan dolaşması birinci hatası. Yani konuşulmuyor asla, rastgele bir yer tutuyor. Alan tutmaya çalışıyor sadece. İkincisi zaten ilk golde direkt burada iki kere üst üste topu uzaklaştırmak yerine saçma sapan hareketler yaptı Szymański. O yüzden Szymański ve Skriniar iki golle de hatalı bence. Djiku kesinlikle çıkmamalı demiş Kasao. Niye çıksın ki oğlum zaten? sekiz, yedek sekiz olmamanın eksikliği demiş Musa Bilal. Normalde İsmail var, sakat ama işte. Ee, dört iki Fener rahat falan demiş Kazım. Tekrar söylüyorum, Tadic on değil sol iç oynuyor. Beşli orta sahada demiş Barış. Peki abi, senin dediğin gibi olsun. Tadic sol iç oynuyorsa, peki sol iç oynuyorsa neden savunmada yok abi? Böyle mi oynuyor Fenerbahçe sence? Yani Tadic niye burada baskıya gidiyor sol iç oynuyorsa? Niye böyle basıyor Fenerbahçe? Dörtlüye döndük demiş Phoenix. Yusuf mu çıktı? Yusuf çıktıysa çok enteresan. El pozisyonda yorumu nedir demiş Yiğit. Net göremedim çünkü direkt geri dön şey e, yayına geldim. Yusuf çıkmış arkadaşlar. E, o zaman şöyle olacak. Dörtlüye dönecek. Djiku sol stoper, Skriniar sağ stoper yapacak. Daha çok risk yani. Gerek var mı bilmiyorum. Ya da Mert Müldür sağ stoper yapacak yani. Mert Müldür sağ stoper de olabilir. Tadic sağ taraf, sağ kanat bek gibi takılır. Ya zaten bu birazcık kaymalı olur. Tadic sağ kanat gibi takılır. Ya da Talisca sağ kanat olur. Tadic sol kanat olur. Bilmiyorum, ben anlamlandıramıyorum. Orta sahayı bu kadar kaybediyorken dört dört ikiye dönmeye gerek var mı? Hiç bilmiyorum. Çok risk şu anda. Çok risk. Ben mantıklı gelmiyor şu anda. Djiku sol stoper, Skriniar, yani şöyle olacaksa hani Yusuf'u çıkarıp daha tecrübeli oyuncularla oynayayım mantığı olabilir ama e, yani nasıl olacak bilmiyorum. Kanat kim şu an? Szymański mi kanat? Orta saha yok çünkü böyle. E, Tadic kanat olacaksa Mert Müldür, Skriniar, Djiku dörtlü desen Kostic sol bek olacak. Çerni burada çok tehlikeli oyuncu.
Ki dediğim gibi gole kadar etkili değildi bence. Yani rakip üçlü oynuyorken şeye dönmenin, dörtlüye dönmenin bir mantığı var mı bilmiyorum. Neyse maç başlamış arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ee, The Toprak bir üyelik göndermiş. Teşekkürler. Maçtan sonra birlikteyiz. Bir yere ayrılmayın. Detaylı yani konuşacağız. Umarım çevirir Fenerbahçe. üç iki, dört iki iyi bir skor lazım. Maçtan sonra birlikteyiz. Ee, ama olumlu olumsuz her şeyi konuşacağız. Fenerbahçe'ye başarılar. Maçtan sonra görüşürüz. Yayın bitti gibi oradasınız. Zaten bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar.